Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı hediyemizi gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar, herkese sağlıklı bir yıl diliyoruz. Mutlu, huzurlu bir yıl diliyoruz. Kızlar dün hediyelerini açtılar. Çok beğendiniz mi yoksa az mı beğendiniz?
Çok beğendim.
Çok mu beğendiniz?
Çok çok. Evet.
İstediğiniz şeyler mi geldi?
Evet.
Evet.
Peki o zaman teker teker gösterelim mi hediyelerimizi?
Evet.
Taş kağıt makas yapalım ilk kim göstersin diye.
Tamam, aranızda yapın taş kağıt makas.
Taş mı?
Dur sen. Taş, kağıt, makas. İlk ben gösteriyorum.
Hadi bakalım.
Hepsini gösteriyorum değil mi?
Yo, tek tek göster işte. Bir sen göster, bir sen göster.
İlk bunu göstereyim. Bunu çok sevdim.
Tamam göster. Bunu çok sevdim.
Bunu sevdiğim için bunu gösteriyorum.
Müzik
Diğerlerini
Mavi rengi de
kutusu.
çok sevdim. Durun.
Sesi bile çıkıyor.
Bazen böyle çıkarırken sağa sola kayıyor. Bir dakika döndürüyoruz.
Bakalım. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Teyzenin bir hediyeliğiydi galiba evlenirken. Nişanda mı dağıtmıştık?
Evet.
Evet.
Nişanda dağıtmıştık.
Evet, çok güzel.
Galiba nişanda da atmış.
Tamam, koy bakalım bunu kenara şimdi. Hadi bakalım, onu da aşağı indir.
Şimdi sıra bende.
Sıra sende.
Bu da devam ediyor. Evet, başka? Oo. Yardım et Mira. Şimdi Duru'nun makyaj masasını inceliyoruz. Burayı boyadın mı?
Evet.
Şöyle bir tokalarım var, taraklarım var.
Arkadaşlar burada tarak böyle
Oje, ruj. Yüzüklerin. Evet, çok güzelmiş.
parfümüm bile var.
Evet, güzel. Bunu istiyor muydun?
Evet, çok istiyorum. Altta da böyle şeyler.
Ha, çekmecen de var.
Böyle ojelerimle boyadım bunu.
Evet. Tamam. Hadi bakalım, kapat. Şimdi bunu aşağı indirelim tatlım. Evet. Sende miyiz?
Sende.
Evet, göster.
Tamam, ben bunu çok beğendim, onu gösteriyorum.
Ha, klasik şu maymunumuz. Bu maymunun da hikayesi var. Arkadaşının doğum gününe gitmiştik biz Mira'nın. Orada herkes maymun almıştı ama maymun kalmamıştı.
Evet.
Alacaktık biz de. Ondan sonra yılbaşı hediyesi geldi Mira'ya. Tak bakalım boynuna.
Takıyorum.
<laughs> Çok güzel değil mi?
<laughs>
<laughs> Bence çok güzel.
Arkadaşlar uyurken böyle uyuyorum ben bunu.
Aa, evet doğru, güzel. Evet, mantıklı.
Şimdi ben de.
Hadi bakalım. Evet Duru'cum, sıra sende. Ya bu çok güzel. Taksana kafana bir, kafanda görelim.
Otur bakalım. Heh. Mira sen de taksana.
Tamam, ben de takayım ben de o zaman.
Bu da maymun da burada.
<laughs> Dur, çok tatlı görünüyorsun böyle kamerada.
Arkadaşlar bana da bak.
Bakayım.
Ay, bir şey kırmadı bir şey.
Heh, dur. Dur şöyle aşağı indir. Bakayım.
Bu kim?
<laughs> Çok güzel.
Kırıldı mı?
Dönün bakalım bana ikiniz de.
Di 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 di. Fotoğraf alın bizi.
<laughs> Çok tatlı, evet.
Aa, bunları uzun zamandır istiyorduk.
İstiyor muydunuz uzun zamandır?
Merhabalar.
Hadi bakalım. Bence bunlar kafanızda kalsın çekerken video boyunca. Çok güzel duruyor.
Ha, sıra bende.
Hadi bakalım.
Hangisini çıkarsam?
Göster artık bir şeyini.
Bir de buna çıkar.
Ha, şemsiyeleriniz. Seninki mor muydu?
Mor. Bakın şimdi aç.
Dur, tam açılmadı mı?
Yok.
Ya.
Burası açıyoruz. Şimdi burayı açacağım.
Allah.
Aç bakalım. Tam açılmadı bence üst tarafı.
Açamadım.
Evet. <laughs> Bakalım şöyle şemsiyeni. Deniz kızılı.
Böyle. Her yeri de farklı.
Dur sen de aç.
Tamam.
Seninkini de görelim.
Böyle arkadaşlar.
Evet güzel. Sen kapat şimdi şemsiyeni.
Kapatıyorum. Wings düşüncelerim, bulutlar üzerinde.
Bakalım Duru seninkine. Dur, açılmadı daha. Dur. Heh. Evet bakalım.
Ay hadi.
Ay çok güzel.
Benimki pembe pembe.
Evet güzel seninki de. Hadi kapatın şimdi şemsiyelerinizi.
Ben kapatıyorum.
Duru göster bakalım bize yeni hediyen neymiş.
Arkadaş.
Bunu çok sevdiniz.
Ay bu çok güzel.
Kurulum mu gerektiriyor?
Yok.
Evet.
Yok, biz bunu kurduk anne.
Kurdunuz mu?
Kurduk.
Ne oluyor?
Ben şuradan açacağız.
Aç.
Aç bakalım. Aa,
Tövbe bismillah, suratına bakın.
çok güzel.
Karanlıkta daha güzel.
Evet, karanlıkta da.
Evet. Ay çok güzelmiş Duru. Versene bir yakından bir bakalım. Çok güzel. Evet. Güzel. Tamam, onu da koy kenara.
Kenara.
Sendeyiz.
Arkadaşlar böyle makyaj yaptım. <laughs> Oo, hangisini alsam, hangisini alsam.
<laughs> Evet hadi bakalım göster.
Böyle bir çocuk atlası.
Evet bu atlas çok güzel. Bu atlası istiyorduk değil mi Mira?
Evet. Çok istiyorum.
Annem bir yerde görmüştü.
Evet. Bu çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederiz.
Ay.
Hadi bakalım.
Ve en son bir, ikinci mi, üçüncü mü yerinde en sonlarda şey Türkiye haritası.
Gel buraya koy onu da. Evet başka neyiniz var Duru Hanım sizin? Aa Duru. Getirsene onu, ben bir şuradan kendim açayım. Ver bana doğru. Heh, şimdi açın bakalım.
Ay, bu çok güzel arkadaşlar.
Her katını.
Seneye ben de bundan isteyeceğim.
Ay. Şimdi makyaj masası varsa makyaj da olmalı değil mi?
Ay bu çok güzelmiş.
Aa, 3
Anne bak.
Oje bu.
katlı.
Oje var.
Şöyle farların, rujların ve ojesi mi var? Ay çok güzel.
Ama bu ruj.
Şu ne?
Parlatıcı o.
Evet.
Ha, bu da parlatıcı.
Bu da parlatıcı.
Güzel. Çok güzelmiş Duru. Güle güle kullanın.
Teşekkür.
Heh, onu da koy bakalım.
Sıra bende.
Ay çok güzel. Bir görüntüsünü tekrar bir göstersene. Ay çok tatlı. Evet Mira.
Sıra bende herhalde. Şimdi de
Neyi göstereceksin kız? Ha, çizmelerini göstereceksin.
Botlarımız.
Göster göster.
böyle.
Çizmelerin. İstediğin miydi bunlar?
Çok güzel. Evet, çok istiyordum.
Ha, güzel.
İçi de böyle arkadaş.
<laughs> Yündü. Ayakları üşümüyorsun çocuğumun. <laughs> Evet, başka bitti mi?
Ya.
Bitmedi ya. Çok az kaldı aslında.
Az kaldı. Daha ne olsun canım? Ay Duru'nun suluğu.
Anne benimki bitti galiba.
Ay Duru'nun suluğu. Hani senin de var galiba suluğun.
Benim de var. Arkadaşlar bakın bir dakika.
<laughs> Suluk. Güzel suluklarınız da güzelmiş.
Ben çok beğendim aslında. Bunun için.
Sanki bir tane bir şey daha kaldı arkada.
Ah, o benim galiba.
Getirdi önüme koydu. Getirdin önüme koydu.
Bir de bizim iki tane stickerlarımız var.
Stickerlarımız var. Evet, o da güzel.
Dur şöyle önlerine göster. Böyle. Meyveli.
Ay çok güzelmiş kız.
Arada sırada biz değişiriz bunları.
Evet, değişebilirsiniz, doğru.
Şimdi sıra bende.
Benimkisi bitti.
Bir de şöyle bir anahtarlığımız var.
Anahtarlık senin de var, evet.
Hah, boncuk seti. Aslında bu güzeli en sona sakladım.
Ha, boncuk seti var.
Buraya yapacağım boncukları koyuyorum. Bunu unutmuşum dün yaparken.
Ha, böyle bir sürü boncuk.
Böyle
İki de çıktı, iki paket. Şöyle.
Ha, bunlara dizeceksin renk renk. Bence güzel değil.
Evet.
Evet, mantıklı bunlara koyma.
çok güzeller arkadaşlar.
Evet, bu da güzelmiş. Bir tane bana da bileklik yaparsın.
Yaparım. Powerpuff Girl yapacağım birazdan.
Tamam. Bu kadar mı? Bitti mi hediyeleriniz?
Bir tane de böyle Mira.
Ha, böyle sakız kutusu çıkmıştı değil mi?
Evet ama bitti dün.
İçine doldurabiliyorsun ama.
Evet. Sakız alabiliyorsun bak.
Tekrardan. Evet.
Arkadaşlar yılbaşı hediyemizi sizlerle paylaştık.
Evet arkadaşlar, kızların yeni yıl hediyelerini paylaştık.
Bu da
Ne hediyesi?
hediye.
Bu da.
Ha evet, üstündeki de hediye.
Bu da. Evet,
<laughs>
Bu da.
açsana.
Evet, hediyeleriniz çok güzelmiş. Herkese teşekkür ediyoruz. Burada da videomuzun sonuna geliyoruz.
Geldik. Sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın.
Sağlıklı, mutlu ve eğlenceyle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.